Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videoda yine beraberiz. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizleri özellikle akademisyenleri ya da akademisyen olmak isteyen arkadaşları ilgilendiren bir konuda birazcık felsefe yapacağız. Beyin fırtınası yapacağız, kafa yoracağız. Gelin birlikte isterseniz bu önemli konuya birlikte değinelim. Evet arkadaşlar, şimdi eğer akademisyen olmak istiyorsanız veya akademisyenseniz toplumdaki yeriniz çok ayrıdır aslında. Dediğim gibi toplumu yön veren, toplumdaki aslında bütün olaylara bir şekilde etkisi olan insanlardır akademisyenler. Bir toplumdaki akademisyenleri al, yani o toplum sanki beyni olmayan bir insana benzer. Çünkü aslında toplumun beynidir. Düşünen merkezidir akademisyenler. Ve bu özelliğimizden dolayı aslında akademisyenler sokaktaki insandan farklı olmalı. Daha kaliteli, daha donanımlı ve aynı zamanda toplumdaki insanlara yön verebilecek kalitede insanlar olmalı. Ama şu anda bakıyoruz, kurumlara bakıyoruz, kurumlarda çalışan akademisyenlere bakıyoruz ve maalesef bir kokuşmuşluk içerisinde. Kaliteli bir insan bulmak, inanın, yani samanlıkta iğne aramak gibi bir şey Türkiye'de. Yok demiyorum bakın ama neredeyse yok. Yani dolayısıyla çok kötü bir zamandan geçiyoruz arkadaşlar. Özellikle akademisyen olmak isteyen arkadaşlar için özellikle bu durum daha da zorlaşıyor. Ya bugün de mesela sabahtan akşama kadar proje eğitimleri yaptım. Biliyorsunuz, buraya da koyayım isterseniz bir yere. Yani proje eğitimleriyle ilgili paylaşımlarımı biliyorsunuz. Birebir sizlerle eğitimler yapıyorum ama geneldeki sorun aslında iyi danışman olmaması. Peki neden iyi danışman yok? Şimdi bakıyorum, ortama bakıyorum. Şu anki ortam aslında Türkiye'deki siyasi ortamda dahil olmak üzere maalesef hepsi aynı şeye bağlı. Adalet. Eğer adalet olmazsa, adillik olmazsa maalesef kurumlarda liyakatli insanlar da göremiyoruz. Ama adalet öyle bir şey olmuş ki insanlar adalet hep kendisinden bakıyor. Yani kendisine bir şey adilse o adildir. Diğerine adil olmasa da olur. Bu adalet değil arkadaşlar. Adalet dediğimiz şey herkes için aynı şeyi söylemeli. Birine A derken birine B dememeli.
Birini bölüm başkanı, müdür yaparken diğerine başka şeyler yapmamalı. Bu adillik değil. Böyle yaptığın sürece toplum bozuluyor, akademiye bozuluyor. Kokuşmuş bir hale geliyor. Bakın yani merkezdeki müdürlere bakın. Ana bilim dalı başkanlarına bakın. Rektörlere bakın. Yani ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız yani. Yani bu adalet eğer oturmazsa ülkede maalesef yani hiçbir şey oturmayacak. Bu 2 kere 2 4. Sonra yani adalet olmadığı için liyakatsız bir yerlere gelen insanların hiçbir bilgisi yok ama fikir çok. Bu tipte insanlar türüyor. Her konuda bir fikirleri var ama bilgi yok. Ve bunlar öğrenci yetiştirecekler ve bu öğrenciler de bir yerlere gelecek. Yani bu gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani adalet dediğimiz olay herkes için gerekli. Biz daha önceleri şöyle derdik. Önce sağlık. Böyle bir söz var Türkiye'de. Aman önce sağlık, hep bir yere gittiğiniz zaman. Hayır, öyle değilmiş. Bunu öğrendik. Önce adalet. Çünkü bir yerde, bir toplumda eğer adalet yoksa o toplumun sağlıklı kalması da düşünülemez. Dolayısıyla hukuk, adalet inanın çok önemli. Bunu iliklerimize kadar hissettik. Şu anda var mı Türkiye'de? Çok açık konuşayım. Bana göre bir adaletin ağasından dahi söz edilmiyor. Söz edilemez Türkiye'de. Ha bunu tekrar yerine getirecek olan kimler? Siz gençlersiniz, bizler değil. Gençler eğer isterse adaleti yerine getirirler. Adil bir düzeni tekrar kurabilirler. Fakat akademisyen olarak bizim ilk önce yapmamız gereken şey bu adilliği, adaleti hemen devlette orada burada aramak değil. İlk önce mikro çevre. Hani sosyolojide derler ya, aile mesela toplumun bir yapı taşıdır ve aile bozulursa her şey bozulur. Aynen öyle de siz mikro çevrenize bakacaksınız ilk önce. Herkes bir çevresine baksın. Akrabanıza bakın, kardeşinize bakın, annenize, babanıza bakın. Çevrenize adil misiniz ilk önce? Arkadaşlarınıza bakın, iş arkadaşlarınıza bakın. Gittiğiniz kurumda, çalıştığınız üniversitede siz adil misiniz? Ya da size adil olmayan bir şey söylendiğinde ya da yap denildiğinde aman emir büyük yerden deyip onu yapıyor musunuz? Ya bu da ahlaksızlıktır yani. Emir kuluyum. Bu var ya, şeytanın sağdan yaklaşması diyoruz biz buna. Emir kuluyum diye kimse yanaşmasın arkadaşlar. Ve aynı zamanda sadece hani bu değil, aynı zamanda sizi belki etkilemiyordur ama bir şeyi görüyorsunuz. Ve orada bir adaletsizlik var. Siz sessiz mi kalıyorsunuz? Aman bana dokunmasın da ne olsun, ne olursa olsun mu diyorsunuz? Yoksa o adaletsizliğe ses oluyor musunuz? Bir şeyler söyleyebiliyor musunuz? Bakın mikro çevrede konuşuyorum.
Ne bileyim, bir arkadaşınız diğer arkadaşınızla iş yerinde tartışıyorlar. Ama sen görüyorsun orada bir adaletsizlik var. Sen kalkıp bir şey söyleyebiliyor musun? Ya da bir patronun aynı şekilde adaletsizlik yaparken patronuna bir şeyler söyleyebiliyor musun? Bakın, mikro adaleti düzeltmeden biz devlette veya toplumda adaleti zaten sağlayamayız. Ama şu ana baktığım zaman insanlar bir torpil gördü mü hemen yanaşıyor yani. Adil mi değil mi diye bakmıyor. Oradan çıkarına bakıyor. Böyle olduktan sonra ondan sonra biz adalet istiyoruz diye bağırıyor. Nasıl istiyorsun? Sen yapmıyorsun ki. Mikro çevrende daha yapmıyorsun bunu. Şimdi ilk önce mikro çevrede biz adil miyiz, adaletli miyiz? Bir aynaya bakmamız lazım. Akademisyenler olarak ilk önce herkes bir aynaya baksın arkadaşlar. Ben deyin bir adaletsizlik gördüğüm zaman dilsiz şeytan gibi sadece izledim mi? Hiçbir şey söylemedim. Bunun utancını yaşıyor muyuz? Yani adaletsizliği görüp de hiçbir şey söylememe gerçekten çok utanç vericidir. İşini kaybedebilirsin. Yani birçok şeyini, itibarını kaybedebilirsin. Ama adaletsizlik karşısında sessiz kalmaktan çok çok daha iyi ve onurlu bir davranıştır bu. Bunu yapabiliyor musunuz? Eğer yapabiliyorsanız bir üst kademeye geçeceksiniz tabii ki. İşte mikro çevreyi biz bir düzeltebilsek, herkes bu şekilde davranmaya başlasa, adil davranmaya başlasa ve adaletsiz gördüğü şeylerde en azından bir iki kelam etse, tepkisini gösterse mikro çevrede biz adaleti düzenleyebiliriz. Aynı aileyi düzenlediğimiz gibi sonra toplum düzelir. Aynen böyle de mikro çevrede adaleti düzenlediğimiz zaman bu devlet dairelerine de yansıyacaktır. Devlete de yansıyacaktır ve daha adil bir toplum meydana gelecektir. Devleti ayakta tutan 3 tane aslında önemli mekanizma var. Bunlarda ekonomi çok önemli biliyorsunuz. Ahlak ve adalet. Ha bunu çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Ben şu anda bunlardan bahsediyorum yani. Şu anda ülkemize baktığımız zaman ekonomi çökmüş durumda zaten. Yani kimse güzelleme yapmasın yani. Doğru eğriye eğri, doğruya doğru. Ekonomi yani bir 20 sene önceki ekonomimiz yok arkadaşlar. Alım gücü devamlı düşüyor. Türk parası artık yani Amerikan parası karşısında da değer kaybediyor. Ve bunun dışında yani bu ekonomi kısmıydı. Ahlaki bir çöküş zaten hepimiz buna şahidiz. Yani bakıyorsun işte merkezinizdeki müdüre bakın, müdür yardımcılarına bakın, ana bilim dalı başkanınıza bakın, dekana, rektöre bakın. Ahlaki çöküşün ne kadar büyük bir boyutta olduğunu zaten anlayacaksınızdır. Yani neredeyse çoğu böyle merkezlerin müdürleri yani H endeksi düşük, liyakatsiz insanlarla doldurulmuş torpilli insanlar. Şimdi durum böyle olunca ahlaki yönden de bir çöküş var akademiyada.
Adalete bakıyoruz arkadaşlar. Adalet işte siz biliyorsunuz. Bana atılan e-maillerin haddi hesabı yok yani. Size yapılan adaletsiz davranışlardan dolayı. Mobbinge mi uğramadınız? Tezinize almış hoca kendi ismini koymuş, başkasının ismini koymuş, sizin ismini koymamış mı? Neler neler yani adil olmayan ve hiçbir şekilde hakkınızı arayamıyorsunuz. Şimdi durum böyle olunca devleti tutan, ayakta tutan bu üç olgu, üçü de yerle bir. İşte bunu düzeltmemiz lazım. Akademisyenler olarak da topluma öncü olmamız lazım. Yani toplumun beynisiniz arkadaşlar. Dolayısıyla ilk önce mikro çevreden başlayın. Bir iş yapılırken, yaparken veya ben adil miyim diye düşünün, sorgulayın kendinizi. Ya da birileri bir iş yaparken adaletli davranıyorlar mı diye sorgulayın. Davranmıyorlarsa ses çıkartın. Tepkinizi ortaya koyun. Kim olursa olsun, isterse rektör yapsın. Tepkinizi ortaya koymanız lazım. Dekan yapsın, tepkinizi ortaya koymanız lazım. Tepkinizi ortaya koymazsanız o gibi liyakatsiz insanlar yani çoğalacak, her yeri kaplayacak ve inanın sizler için nefes alacak bir yer kalmayacak. Sonra ülkeden çıkmak için artık bin bir türlü yol deneyeceksiniz. Eğer ülkede kalıyorsanız arkadaşlar lütfen mikro çevrede adaletli olmaya bakın, adaleti arayın. Şimdi ben bunu söylediğim zaman aynı yani insanlar hiç üzerine alınmayacak. Bunu da biliyorum. Bu videoyu izleyenlerin çoğu ya bana söylemiyor ki diyeceksiniz. Halbuki size söylüyorum. Bu videoyu kim izliyorsa ve izlemiyorsa, kaçıyorsa ondan herkese söylüyorum. Ben de dahil olmak üzere. Ama arkadaşlar emin olun, bilin ki hepimizin bir zaafları ve yanlış tarafları var. Ve bunları düzeltmemiz lazım. Eğer adaletli bir ortam istiyorsak. Ve kendimizi bir sorguya çekmemiz lazım. Aynaya bir bakıp kendimizi sorguya çekelim. Hepimiz bunu yapalım. İlk önce düzeltmeyi kendimizde başlayalım. Bakın hiç siyasi partidir, odur, budur, şucudur, şu, bu, hiç bunlara girmeyin. Kim olursanız olun, oturun ve ben adil davranıyor muyum diye düşünün. Ha ben amacıma ulaşmak için böyle davranıyorum diyorsanız adil değilsiniz arkadaşlar. Kendi içimizdeki o bozukluğu ilk önce bulalım, çıkartalım. Bakın hastalıklarda ne yapıyoruz? İlk önce tanı koyuyoruz, sonra tedavi ediyoruz. Kendi içimizdeki bu tanıyı koymamız lazım. Biz adaletli miyiz çevreye? Biz kendimiz mikro çevrede adaletli olmadığımız için şimdi etrafımızda böyle adaletsiz binlerce iş geliyor. Biz kendi çevremizdeki adaletsiz olan işlere görüyoruz ama göre göre ses çıkartmadığımız için, üç maymunu oynadığımız için işte şimdi ülke bu halde yangın yerinde. Sesimizi çıkartmadığımız için.
Dolayısıyla bakın sizden bir kıssayla da buna örnek vereyim. Herkes şimdi üzerine alınmayacak ama herkese göre kendi sütten çıkmış ak kaşık gibi görüyor. Ama bir kıssa da şöyleydi. Eğer yanlışsa düzeltin. Zannedersem bir kadın mı taşlanacaktı Hazreti İsa zamanında? Herkes kendini tabii ki günahsız görüyor ve hazır. Ve Hazreti İsa diyor ki hadi diyor ilk taşı diyor içinizden en hiç günah işlememiş birisi atsın. Herkes işte o anda kendini sorguluyor. Ve kimse atamıyor taşı. İşte aynen öyle de arkadaşlar. Biz bu durumdayız şu anda. Taş atacak bir mecalimiz yok. Çünkü kendimiz aynaya baktığımız zaman kendimizin durumu kötü. Dolayısıyla mikro çevrede ilk önce kendimizi düzeltmemiz lazım diyorum. Ve bunun için lütfen herkes kendini sorgulasın. Ve adaletli bir şekilde etrafınızı yargılamaya bakın. Eğer adaletsiz davranıyorsanız bu utanç içinde öleceğiz. Yani başka bunun açıklaması yok. Bugün kendinizi zaferli gibi hissedebilirsiniz. Adaletsiz davrandınız, birisini küçük düşürdünüz, işte birisinin üzerine iftira attınız. Adaletsiz davrandınız. Bugün sizi belki o bir yere çıkartacak. Ama bunlar hep geçici. Siz o yere çıktıktan sonra ömür boyu onun utancıyla yaşayacaksınız. Ve eğer inanıyorsanız eğer ve bunun bir de ahiretine olduğunu düşünürseniz işin içinden hiç çıkamayacaksınız. Onun için arkadaşlar lütfen bu adalet olayına ayrı bir yer verelim ve kendimizi sorguya çekelim. Dilsiz şeytan olmayalım. Adaletsizlik gördüğümüz zaman elimizden geldiğince haykıralım. Ancak bu şekilde adaletsiz olan zalimler korkacak. Bu bölüm başkanı olur, ana bilim dalı başkanı olur, çevrenizdeki başka insanlar olur, zorbalık yapanlar olur. Siz eğer haykırırsanız onlar inanın kuyruklarını bacaklarının arasına kıstırıp kaçacaklardır. Çünkü o tip insanlar genelde çok korkak insanlar olur. Ve maalesef baktığım zaman diyorum ya her yerde bir kalitesizlik var. Eskiden böyle değilmiş. Bir laf var biliyorsunuz, pabucu dama atılmak var. Bir ayakkabıcı eğer kötü ayakkabılar yapıyorsa ve müşterilerden şikayet geliyorsa o dönemin işte ayakkabıcılar birliği o ayakkabıcının bütün ayakkabılarını alıp dama atarlarmış. Papucu dama atılma aslında hikayesi buradan gelir. Ve herkes bilir ki o şahıs iyi ayakkabı yapmıyor ve mesleği biter. Bizde böyle bir şey yok şu anda. Pabucu dama atılan insan yok arkadaşlar. Halbuki şu anda var ya damlar papuçla dolması lazım. O kadar çok yani. İşte bizim eğer çevremizi düzeltmek istiyorsak birilerinin papucunu dama atmanın vakti çoktan geldi, geçti bile.
Yani bu da Osmanlı'da yapılıyormuş. Biz neden yapmıyoruz? Neden birilerinin pabucunu dama atmıyoruz yani? Bir işleri kötü yapıyorsa neden onun kötü yaptığını ifşa etmiyoruz? Ve bu şeye, bu liyakatsızlığa, bu kalitesizliğe adeta göz yumuyoruz. Evet arkadaşlar, öğrenciyseniz işte bu dediklerime kulak verin. Eğer hocaysanız bu videoyu dinleyen, öğrencilerin rol modele ihtiyacı var arkadaşlar. Lütfen onlara iyi rol model olun. Gerek adaletinizle iyi rol model olun, gerekse adaletsizliği gördüğünüz zaman verdiğiniz tepkiyle iyi bir rol model olun, gerekse meslektaşlarınızda kötü işler yapanların papucunu dama atarak iyi rol modeller olun ki çevre güzelleşsin, ülke güzelleşsin, devlet güzelleşsin, Türkiye güzelleşsin. Güzel yarınlar için. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.